Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Arkadaşlar bugün efsane bir şey yapacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar Godzilla var, Hulk var, Iron Man var, yani Demir Adam var, Örümcek Adam var, Superman var. Sizce bu takım mı yoksa Godzilla mı kazanır? Bunu göreceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce şeyden videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Tek yapmanız gereken şu butona tıklamak ve e, abone olmak. Kırmızı beyaz abone ol butonuna basıp abone olmak arkadaşlar. Bu kadar basit. Ve ayrıca yorumlara Godzilla yazan herkese de kalp atıyorum arkadaşlar. İstiyorsanız gelin hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar videoyu Süper Hero Robot kanalından izliyoruz. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Bakalım Godzilla mı kazanacak? Ama arkadaşlar bu Mecha Godzilla, yani robot Godzilla oluyor sanırım. Yani robot oluyor arkadaşlar burada Godzilla. Spiderman var, Örümcek Adam yani. Hulk da var arkadaşlar. Oo, Demir Adam'a ne yaptı? Oha arkadaşlar çok güçlü, gerçekten çok güçlü. Superman'e bile karşı koyuyor arkadaşlar. Süper, of, Superman çok iyi arkadaşlar. Oy, oğlum Superman çok güçlü arkadaşlar. Superman en güçlü karakter bence. Baksanıza arkadaşlar, Godzilla ona karşı koyamıyor fazla. Koyuyor da yani. E, diğerlerine direkt yenmişti. Bunu biraz zorlanıyor şu anda. Bakın bak bak. Aha, gözünden ışın fırlattı. O da bir ışın fırlatıyor ağzından. Kim galip gelecek? Superman çok zorlanıyor arkadaşlar. Oha! Superman'i yendi. Yok artık. Örümcek Adam şimdi gözüne ağ attı ama hiçbir faydası olmadı. Superman yere düştü arkadaşlar. İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Yok artık, ben daha bir şey demiyorum arkadaşlar yani. Bu bile zorlandıysa yani diyecek hiçbir şey yok yani. Onu diyeyim size yani. Superman falan zorlanıyorsa Örümcek Adam hiç yenemez bunu arkadaşlar. Oha oha, ne yapıyor lan? Oğlum Hulk geldi, kuyruğunu tuttu şu anda Mecha Godzilla'nın. Robot bir Godzilla arkadaşlar bu. Şu anda etrafa bilip bilmeden. Oh! Oha oğlum, Hulk'u falan çok rahat attı, kuyruğuyla kaldırdı arkadaşlar. Acayip güçlü, şuna bak neler yapıyor. Aha, Hulk yaralandı arkadaşlar şu an Hulk'un. Hulk yaralandı, vücudu yaralandı. Iron Man şu anda zırhıyla geldi ama yani ne yapabilecek bilmiyorum. Ateş ediyor ama hiçbir faydası yok gibi. Bakalım hiçbir şey olmuş mu? Hayır, yaşıyor arkadaşlar, hiçbir sıkıntısı yok. Her şey tamamen çalışıyor. Bak yine bir ışın fırlattı, ateş etti. Kaç, hemen kaç oradan Iron Man. Oğlum çok güçlü arkadaşlar, acayip güçlü yani. Buna karşı koyabilir mi bilmiyorum yani. Baksanıza şunlara. Neredeyse Iron Man'i, aa zırhı bozuldu arkadaşlar Iron Man'in.
Örümcek adam çok zayıf kalıyor ya arkadaşlar. Örümcek adam çok küçük. Superman belki bir şeyler yapabilir diyecektim ama şu an onu da tuttu. İkisini de tuttu. Şu an ne yapacak lan ona? Hayır, ne yapacak arkadaşlar? Oha! Dibinden ateş etti. Ne oldu? Şu anda görüntü başka bir yere gitti. Bu başka bir olay sanırım. Oha arkadaşlar, kırmızı Hulk. Hulk'un kırmızısı da mı var ya? Bu nasıl bir iş? Hulk kötü, kötü Hulk sanırım o. Yani ikinci bir özelliği olabilir. Kötü Hulk'la Hulk şu anda kavga ediyor arkadaşlar. Hulk biraz zorlanıyor gibi. Hulk biraz gerçekten Hulk biraz zorlanıyor arkadaşlar. Oha, bu da kötü demir adam. Oha, bu da kötü örümcek adam. Arkadaşlar hepsinin kötü versiyonları var. Ben oradan bir siren kafa sesi mi duydum? Bana mı öyle geldi? Aa pardon, bunlar yeşil karakterleri ve kırmızı karakterlerin kapışması ama sanırım iyi kötü diye bir ayrım yok. Oha. Oha. Hulk versus Hulk. Şu kapışmaya bakın arkadaşlar. Şu kapışmalara bakın. İnanılmaz gerçekten. Bu videoyu görüp de hala videoyu beğenmiyorsanız gerçekten ben bir şey demiyorum arkadaşlar. Gerçekten ben bir şey demiyorum. Herkes videoyu beğensin. Sizce kim kazanır, yorumlarda yazın. Demir Adam'ın kost-, e, zir-, zırhı çok havalı bak. Bu kırmızının zırhı daha güzel. Bak yeşilde hiç arkasında öyle şeyler yok. Bence kırmızı kazanacak. Lan. Arkadaşlar ne yapıyor bu? İnanamıyorum. Oo, inanılmaz. Gerçekten neler yaptı? Binaları falan yıktı arkadaşlar bu. Neler yapıyor bunlar? İnsanlara zarar verecekler yanlışlıkla. Şuna bakın ya, yeşil adamın, yani yeşil Iron Man'in zırhı tamamen bitmiş durumda. Yani ne yapacağını bilmiyor şu anda. Kırmızılar çok daha güçlü gibi geldi arkadaşlar bana. Sanırım öyle yani. Kırmızılar bir tık daha sanki güçlü gibi. Şu anda zırhı yanıyor arkadaşlar demir adamın. Kırmızı örümcek adam ve yeşil örümcek adamın kapışmasına bakalım şimdi de. Arkadaşlar bakın. Bunlar şu an biraz kendilerine oyun yapıyorlar. Çok hızlı bunlar. Çok atikler, pratikler. Şu anda yeşil olan bir tık önde gibi ama hayır abi baksana şu kırmızı çok güçlü. Ama yeşil şu anda kırmızıyı yere serdi. Galiba burada yeşil kazanacak arkadaşlar. Lan ne oldu?
Oh man!
Oha, ne oldu? Bir şey oldu.
Arkadaşlar bir şey oldu orada. Lan bu ne? Bir şey eziyor bunları. Biri daha geldi. Kim geldi? Lan Godzilla. Arkadaşlar Godzilla. Yok artık. Godzilla bu şekilde gelmiş oldu. İnanamıyorum. Bu kim arkadaşlar? Bu karakter kim? Bu karakteri bilmiyorum. Bütün Hulk'lar ona karşı şu anda. Yani o güçlü bir karakter olması lazım. Bu kadar herkes ona karşı geliyorsa arkadaşlar. Ama bu gerçekten kim olduğunu bilmiyorum. Bilenler varsa yorum. Sanki biz bunun videosunu çekmiştik ya. Bilmiyorum hatırlayanlar var mı ama o videoyu izleyenler. Buna benzer bir karakter vardı sanki. Çok hatırlayamadım. Bilenler biliyordur zaten. Arkadaşlar Hulk normalde çok güçlü. Bakın bak ona karşı koyuyor falan, çok yani inanılır gibi değil yani. Baksanıza şuna. Bu animasyon yapan arkadaş çok güzel yapmış bu arada. Aha. Vuruyor. Son anda kurtardı. Son anda Muslera. Son anda kurtardı. Gerçekten arkadaşlar son anda ipten aldı yani. Yeşil yeşil gidiyordu yani. Kafaya baltayı yiyordu arkadaşlar. Şuna bakın, baltası ne kadar büyük ya. Siyah Hulk çok havalı bu arada. Siyah Hulk'u beğendim. Ama tabii orijinal her zaman iyidir. Oo arkadaşlar yere serdi. Yok artık. İnanılır gibi değil. Bu arada arkadaşlar çok kötü bir bel rahatsızlığı yaşıyorum. Buradan ee, koltuk firmalarına sesleniyorum. Bana acil bir koltuk yollayın lütfen. Ee, yani gerçekten şu sandalyem gözükmüyor bile bak. O derece kötü bir sandalye. Belim falan ağrıdı yani. Bana bir koltuk gönderin. Buradan sesleniyorum. Yani herkese gönderiyorsunuz. Bana da gönderiverin be. Ne olacak? Belim belim çok kötü. Belim çok kötü arkadaşlar. Videoyu çekecek halim kalmadı. Belim acayip kötü arkadaşlar. Enes Pala bu yüzden dışarıda video çekiyor. Çünkü beli çok ağrıyor. Bana koltuk lazım. Bak belim ağrıdı, bak sandalyenin bak. Göstereyim. Böyle bir sandalye doksanlardan kalma. Bilmiyorum ne kadar göründü ama. Bak şurası bak kopmuş gidiyor bak. Tamam mı? Ya ben burada oturuyorum. Yıllardır bak iki yüz elli bin abonemiz var. Ah belim, ah, bana bir koltuk ya. Allah rızası için. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.